Dediniz ki bazı sıfatları var, isimlerini vermeyeyim ama nedir hocam bu sıfatlar? Yani işi tehlikeye götüren.
Yani isimlerini vermekten korktuğumdan değil, sizi zora sokmak istemediğimden.
Evet, tabii ki. Evet, ben rica ettim yoksa evet.
Yoksa ben isimsiz mektup adrese gitmez kaidesince hep isim veririm.
Evet. Evet.
Ama şimdi vasıflara gelelim. O vasıflarda olanlara dikkat edelim, sakınalım vesaire.
Hı hı. Evet.
Şimdi Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in önemli vasıflarından biri
Hı hı.
sallu halfe kulli berrin ve facir. Sallu ala kulli berrin ve facir ve cahidu ma kulli berrin ve facir. Üç tane esas var. İyi kötü, iyi kötü derken salih amel sahibi, takva sahibi falan, yani kafir demek değil.
Hı hı. Evet. Hı hı. Anladım.
İyi ama öbürüne de facir diyor yani.
Hı hı.
Facir de fasığın eşdeğeridir.
Hı hı.
Fasık da bayağı bir günahkar demektir yani. İyi ve kötü. Herkesin arkasında, yani imam oysa namaz kılın.
Hı hı. Ha, bu önemli bir ölçü şimdi.
Bundan dolayı Haccacı zalim gibi en büyük katillerden biridir. Ama kafir diyemeyiz.
Hı hı. Evet.
En büyük katillerden biridir. Bayağı da bir sahabe de kesmiştir.
Hı hı.
En son Said İbni Cübeyr tabiinin ulularını öldürüp şehit etti.
Hı hı.
Ama devletin valisiydi.
Hı hı.
Yani. Enes İbni Malik'ten tut, Hasan-ı Basri'den tut, birçok sahabe ve tabi'in Cuma'yı onun arkasında kılardılar. Çünkü o zaman tek yerde kılındığı için de yani bu Haccacı zalime uyulur mu demezdiler.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Çünkü iyi ve kötü, facir diyor işte, zalim demek, fasık demek.
Hı hı.
Herkes, cemaati bölmemek.
Hı hı.
İkinci kaide, iyi ve kötü herkesin cenazesini kılın.
Hı.
Yeter ki kafir olmayacak.
Evet.
Şimdi kafir olduğunu bile bile de Allah nerede diyor adam, sen hala cenazesi kılınır mı?
O kılınmaz diyorsun.
Adam zaten ateist. Allahsız, kitapsız.
Evet.
Dinsiz, imansız, dine imana sövmüş.
Hı hı.
Kur'an'a sövüyor, şerata sövüyor.
Evet.
Şeriat Allah'ın ayeti Casiye suresinde.
Hı hı. Evet.
Adam geliyor bana, bizim imamın arkasında namaz olur mu? Ne bileyim dedim, senin imam kim ya?
<laughs> Nasıl?
Diyor ki bizim imam diyor şerata hakaret ediyor. Ben şeriatçıyım diye beni mahkemeye ver. Ya dedim şeriat eşittir İslam.
Evet.
Sümme cealnâke alâ şeriatı minel emr. Şeriat cadde demek. Şeriat demek namaz, abdest, oruç, nikah hepsi şeriat yani.
Hı. Evet yani. Politik bir kavram değil bu.
Değil yani, bu Allah'ın dini yani dedim.
Evet. Evet.
Bu ayrı. Bunun arkasında da kılınmaz. Ölse cenazesi de kılınmaz. Ama şimdi bizim millet kimi getirseler iyi biliriz diyor ya.
Nasıl bilirdiniz diyor.
Ya arkadaş zaten kötü bileceğine gitme. Yani bunların içinde en merti yine Aziz Nesin'di yani. Ne namazımı kılın dedi.
Hı.
Ne mezarımı koyun dedi.
Net söyledi değil mi? Evet.
Dümdüz çiğneyin geçsin dedi.
Evet.
Yani mert. Bizim Giresun'dan da öyle çıkar yani.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Ebu Bekir'i de çıkar, Ebu Cehil'i de çıkar. Şimdi öbürleri böyle yani. Adam hayatı İslam'a hakaretle geçmiş.
İmam yine nasıl bilirsiniz bir şeyler, teferruat, lüzumsuz işler, mafi fayda.
Hı hı.
Şimdi iyi kötü derken İslam'a, Kur'an'a inanmayanı kastetmiyoruz, yanlış anlamasınlar.
Hı hı. Ha, itikadı düzgün ha.
Ameli, itikadı Müslüman, amelinde bozukluk var.
Evet. Evet.
Diyelim ki adam içki içiyor, ayılmış gelmiş imam.
Hı hı.
Şimdi burada da başka cami varsa öbürünü tercih edersin.
Hı hı.
Ama burada bir cemaat varsa bölmeyeceksin.
Cemaati bozmamak esas. Evet.
Ona bakarsan sakal tıraşında da mekruhluk var imametinde.
Hı hı.
Ama biz sakalsız bir imam olduğu zaman camiye girdiğimiz zaman çıkıyor muyuz dışarı?
Ha, siz kılıyor musunuz mesela hocam?
Evet, kılıyorum tabii, sakalsız da olsa kılıyorum.
Kılıyorsunuz değil mi? Evet.
Ne yapayım?
İşte ehli sünnetin güzelliği bu hocam yani.
Ehl-i sünnet işte ne ifrat ne tefrit, onu anlatıyoruz yani.
Evet, ne ifrat ne tefrit, evet.
Başka bir şey anlatmıyoruz ki.
Evet, evet.
Ya Vehhabi'ye gidiyoruz. Kabe'de Vehhabi olduğunu bile bile arkasında kılıyoruz.
<laughs> Değil mi?
Ama öyle cemaatler var ki kılmıyor Mekke'de.
Hmm.
Şia zaten kılmıyor.
Evet.
Millet girerken onlar çıkar hep namaz vakti. Onu herkes acılar bilir.
Hmm. Evet.
Şimdi bizim de bazı cemaatçılar var.
Hı hı.
Kılmıyor. Ya 1 milyon kişiyle birlikte kılınan namazla bir olur mu yani cemaat yani?
Evet.
Adam imam şey uymuyor mesela. Bu ifrat tefrit, bu olmaz. Kılıyoruz. Madem bu adama kafir diyemediğimiz noktada kılarız.
Hı hı. Evet.
Şimdi Ehl-i Sünnet'in 3 tane özelliği anladık. İyi kötü her imamın arkasında kılın. İyi kötü her Müslümanın cenazesini kılın.
Cenaze kılın.
Ve iyi kötü her komutanla cihata gidin.
He, evet.
Şu üçünü bildikten sonra bayağı bir insanların şeyi gelişir. Ehl-i Sünnet itikadının hassasiyeti gelişir.
Netleşiyor değil mi? Evet.
Mesela şimdi bizim askerlerden biri namaz kılıyor, çok takva.
Evet.
Komutanı da şu anda Fırat operasyonu veya ne operasyonu, PKK operasyonu. Komutan da namaz kılmıyor. Şimdi ulan bu komutan namaz kılmıyor, ben bunu dinlemem. Diyemez.
Değil mi?
Diyemez abi.
Hı hı.
Adam namaz da kılmıyorsa, oruç da tutmuyorsa vesairesi ise de orada komutandır. Orada bir cihat var çünkü vatanı müdafaa var, meşru bir harp var.
Hı hı.
Laf dinleyeceksin.
Evet.
Bunun da en büyük örneği nedir? İşte nasıl Enes İbni Malik radıyallahu anh Haccac'ın arkasında kılıyordunun misali gibi Ebu Ayyub el-Ensari Yezid'le İstanbul'a gelmiştir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Değil mi?
Niye?
Evet.
Çünkü o zaman Yezid komutandı. Böyle, öyle de bozukluğu yoktu. Babasının döneminde bayağı bir zapturapt altındaydı.
Hı hı.
Komutan Yezid'ti. Ha tamam sevilmezdi. Ebu Ayyub el-Ensari de olsa hatta geldi ne yapayım sana bilmem ne vefat edecek falan. Bir şey yapma dedi, ben dedi.
Hı hı.
Götürebildiğin kadar dedi düşmana doğru götür. En yakın bulduğun yerde defnedersin, ondan sonra atlarla da üzerimi çiğneyin ki dedi.
Hı hı.
Kafirler benim gelip mezarımı eşerle siz bırakıp gidersiniz.
Hı hı.
Yani mezarım belli olmasın dedi. Ebu Ayyub el-Ensari Yezid'le geldi.
Evet.
Ama Yezid'le o zaman gelenler arasında İbn Abbas da vardı.
Hı.
Yani hatta bazı rivayette Hasan Hüseyin Efendilerimiz de var.
Evet.
Dolayısıyla komutan oydu meselesinde uymak yani iyi veya kötü.
Evet. Uymak lazım. Hı hı.
Ha, Yezid Allah belasını versin. Biz Yezid'i zerre kadar sevdiğimizden konuşmuyorum bunu.
Evet.
Ama sahabenin tatbikatını anlatıyorum.
Evet.
Bir ölçü veriyorsunuz burada.
Ölçü veriyorum.
Evet.
Yani komutana uymak. Yani emir kimse, devlet emiri kimi seçmiş, o emirle cihata gidin buyuruluyor.
Evet.
Esasen evvelü ceyşi yahdur Kustantiniyete mağfurun lehum. Hazreti Ebu Ayyub el-Ensari 80 küsur yaşında İstanbul'un üzerine ilk çıkacak ordu günahsızdır, af olmuştur diye o müjdeye girerim diye geldi.
Evet, değil mi?
Ondan şeriat. O kadar büyük sahabi yine af olmaya uğraşıyor.
Evet, evet.
Şimdi bu zatlar böyle cihat meraklısıydı. Cihata gel. O zaman bu üç düsturu koyduğumuz zaman, şimdi öyle cemaatler var Türkiye'de. Bunlar cemaatçi.
Cemaatçi.
Bunlar senin benim arkamda namaz kılmıyor.
Hı hı.
Ben şimdi Mekke Medine arası ümrede falan işte giderken duruyoruz bir benzinin orada namazı kılacağız.
Hı hı.
Bakıyorum Katarlı, işte Yemenli, neyse bir Arap'ın biri cemaat imam olmuş.
Hı hı.
Orada efendim bakıyorum adam şortlu, setravreti var ama dizden aşağısı açık, kafa açık.
Hı hı. Hı hı.
Sakalı var veya yok.
Hı hı.
Onların da sakalı oluyor, kafa açık oluyor.
Evet.
Çünkü o takkesiz de sarık falan lazım.
Hı hı.
İmam da özellikle.
Evet.
Çünkü zinetinizi takının buyuruyor namazda, ayet var.
Evet.
Ve lakin ben şimdi burada adam uyuyorum. Uyuyorum, şortlu, mortlu.
Evet. Evet.
Yani setravreti varsa niye böleyim? Şimdi biz Bursa'da garajda indik, sabah namazını kılıyoruz. Bir cemaat geldi.
Hı hı.
Türkiye'deki meşhur bir cemaatin adamları, biliyorum.
Hı hı.
Adamlar geldi orada oturdu. Bizi bekledi, bitirelim.
Ha.
Evet, biz namazı bitirdik, kalktı cemaat yaptılar.
Sizle birlikte kılmamak için.
Halbuki onlar sakalsız makalsız, onlar imamlığına ben rastlasaydım, ben uyardım. Ben gavur muyum?
Hı.
Niye bana uymuyorsun?
Evet. Tehlikeli kısmı bu değil mi hocam?
Çok tehlikeli.
Evet yani.
Aynı başka bir cemaat, onların da bayağı bir elleri, kolları var medyada. Yine şu imamdan başka bir imamı tayin etmiştiler.
Hı hı. Hı hı.
O hoca ben de mübarek bir zat, ben bir şey demiyorum. Ona hakikaten seve seve ittiba edilecek bir imamdı da ondan gayrı hiçbir imamın arkasında kılınmaz diye fetva vermişler.
Hı. Hı.
Ve kılmıyorlar. Bunlar Türkiye'de söz sahibi şu anda.
Evet.
Siyasette, şurada, burada, medyada vesaire. Güçleri var ya. Ama ne demek ya? Ehl-i sünnetin hassasiyetini bozuyorsun ya. Onun arkasında kılmam, bunun arkasında kılmam. Namazda imam gördün, uyacaksın.
Evet.
Ezan nerede okundu? Durup kılacaksın.
Hı hı.
Zaruretin yoksa.
Evet.
İmam kimse kim?
Evet.
Abi bu tehlike. Ondan sonra mesela bunların nesi var? Yargıtay'da adamımız şu, Danıştay'da bu, şurada bu, burada.
Hı hı.
FETÖ kadar güçlü değiller ama demek imkan olsa ne yapacak? Aynı adam avukatı kendi cemaatinden, işi düşürmeyecekse savcısı aynı cemaata düşürüyor. Mümkünse aynı hakime çıkmak istiyor veya bir işi varsa oraya düşürmeye çalışıyor.
Hı hı.
İkametini değiştiriyor, bilmem ne oluyor, bir şeyler oluyor ya bölgesel davalarda.
Evet. Evet.
Ondan sonra efendim bozma, düzme, Yargıtay'a bilmem neye adamını buluyor, selamun aleyküm gidiyor. Niye benim böyle bir şeyim yok?
Evet.
İyi ki yok.
Evet.
Olmamalı.
Biz güvenmeliyiz polisimize, komiserimize, savcımıza, hakimimize. Maalesef FETÖ bu işi berbat etti.
Evet.
Öyle bir güvensizlik verdi ki millete 50 sene daha bu güven gelmez.
Hı hı. Evet.
Herkes birbirine böyle bakıyor.
Ama bu açıklamalarınız şimdi çok önemli hocam.
Ama şimdi ben şu anda bana diyor ya ben FETÖ'nün eline düştüm işte 2011'de.
Çok net açıklıyorsunuz ha. Evet, size de zulmetti.
Ve bu adamlar şimdi kaçak hepsi. Ya ondan sonra efendim Mehmet Ekinci başta olmak üzere adam kaçıyor.
Hı hı. Evet.
Bize neler etti? E şimdi teslim olmuyor ki. Ulan hani hakimdi. E şimdi devlet seni çağırıyor. Niye gitmiyorsun?
Hı hı.
Adamın derdi devlete ittiba değil ki. Adam FETÖ'ye ittiba etmiş.
Hı hı.
Şimdi bu adamlar öyle bir durum var ki adam adaletli solcu olsa ben solcuyu tercih edeceğim.
Evet.
Ya adil olsun da bana ne dininden imanından.
Evet.
Benim suçum var mı yok mu? Tespit etsin. Veyahut bu arazi benim mi değil mi? Ya arkadaş adam orada sana para veriyor senin derneğine, cemaatine diye. Sen gidiyorsun adamı kazandırıyorsun.
Evet.
Burada bu adam mağdur oldu. Ya bu hangi kitapta var?
Evet.
Yaptılar bunu, yapıyorlar. Ama bazı cemaatler var ki onların da eline fırsat geçse aynı yaparlar.
Evet.
Bu benim adamım. Bana yardım ediyor cemaatime.
Evet.
Yok böyle bir din.
Bu tehlikeli olan kısmı.
Yok böyle bir iman.
Hı hı.
Böyle bir şey yok ya.
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi haklıydı. Yahudi'ye haklısın dedi ya.
Evet.
Öbürü Müslümanın numaraları yapan münafığa haksızsın dedi ya.
Evet.
Onun için Yahudi Resulullah'a gidelim diyor. Münafık sizin papaza gidelim, hahama gidelim diyor.
Evet.
Çünkü Yahudi biliyor ki Resulullah adildir.
Evet.
Çünkü münafık biliyor ki papaz parayı gördü mü döner.
Evet.
Mevzu bu. Tabii biz bu vaziyette
Sizin hocam bu anlattığınızdan anlıyor ki işte Osmanlı'nın ehli sünnet hassasiyeti onun 622 yıl demek ki bu yaygınlığından, bu adaletinden, bu cemaatçiliğinden, yani cemaati bozmamaktan.
tabii. Ne zaman bunlar bozuldu?
Hocam süremizin sonuna geliyoruz ama çok...
Yani burada en mühim kriter budur.
Evet.
Devlet içinde kadrolaşma, kendi adamını kayırma, ehliyet ve liyakatı olmasa da kendi adamına iş verme, memuriyette vazife verme gibi halleri ve hasletleri, mevcut olan potansiyelleri, bunları devlet zaten bilir inşallah, biliyordur inşallah.
Evet. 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 Hı hı. Evet. Evet.
Bu adamlara dikkat edilecek. Bir de en mühim mesele dış devletlerle irtibatı olan.
Evet. Çok önemli hocam.
En mühim tehlike budur.
Evet.
Bir cemaatin dış cemaatlarla, devletlerle, bak devletlerle ama.
Evet.
Hani dışarıda, benim de Pakistan'da tanıdığım hoca var.
Hı hı.
Hindistan'dan bana da ziyarete gelen olabilir.
O ilmi olan ayrı bir şey. İlmi yani.
İlmi, benim hepsi şeffaf.
Evet. Evet. Heh.
Toplantılarımızın hepsi kayıt altında.
Saydamlık çok önemli diyorsunuz.
Ama devletlerle görüşme, yok efendim sen devlet devletle görüşür.
Evet. Devletlerin işidir. Evet.
Türk devleti Suud devletiyle işi olur, Katar'la işi olur.
Evet.
Beni ne alakadar eder?
Evet.
İran'la işi olur, beni ne alakadar eder?
Evet.
Olsun tabii devletler arası diyalog. O başka bir şey. Tehlikeli olan burada sen kimden para alırsan oradan emir alırsın. Yarın oranın ajanı gibi çalışırsın. Onun için dış ülkeler ve devletler nezdinde işte CIA, Mossad, bunlar direktman Mossad ajanıyım diye gelmiyor ki.
Evet. Evet.
Hacı Hoca kılığında, bilmem ne kılığında efendim bu noktada irtibatlar tespit edilmeli.